Sen uyurken ey Muhammed ümmeti, bir fesat bir fitne sarmış milleti. Bak unutmuş ehli İslam sünneti. Haydi ümmet kalk asırlık uykudan, sen uyan küffar gebersin korkudan. Haydi ümmet kalk asırlık uykudan, sen uyan küffar gebersin korkudan.
Küfre boyun eğmeyen milletinin Haçlının beyninde vurdun inledin. Bunu seçtin kurtuluş İslam dedin. Haydi ümmet kalk asırlık uykudan, sen uyan küffar gebersin korkudan. Haydi ümmet kalk asırlık uykudan, sen uyan küffar gebersin korkudan.